Yıllar yıllar önceydi. Kerem komiser ve Aslı polis henüz tanışmamış ve sevgili olmamıştı. Ve bir gün kader onları aynı sahile getirmişti. <laughs> Evet kızlar, sizinle dans etmek gerçekten çok eğlenceli. Kopuyoruz gerçekten.
Ay mümkün olduğunca her hafta gelin bir buraya. Çok eğleniriz.
Mümkün oldukça gelmeye çalışırım. Stresli bir işim var. Burası bir kaçış yeri benim için.
Ay ne iş yapıyorsunuz Kerem Bey?
<laughs> Söylesem inanmazsınız.
Ay sahilde çok kalabalıkmış, dans ediyorlar. En iyisi şuraya geçeyim ben. Hiç sevmem dans etmeyi.
Hı? Vay canına, o kim ya? İnanmıyorum, vay be.
Ay Kerem Bey ne dediniz, ne oldu?
Hı? Bir şey olmadı, bir şey olmadı ya. Siz eğlenmenize bakın kızlar, kusura bakmayın. Ben en iyisi birazcık mola vereyim.
Ay ne oldu Kerem Bey, ne güzel eğleniyorduk. Aa!
Yok yok ya, yoruldum ben biraz. Biraz mola versem iyi olur. Allah Allah. Bitsem mi ki bu kız kim ya? Yanına gidip tanışmam lazım. Gerçekten çok güzel birisi. Of ya. Hadi hadi Kerem, git cesaretin topla. Adam gibi git ve tanış onunla. Ne yapıyorsun sen ya? Ama yok ya, yok, dur şimdi. Kızın etrafında kimse yok. Tek başına gelmiş. Rahatsız etmek istemem onu. Belki erkek arkadaşı falan vardır ya. Şimdi gelir falan, dövüşmek zorunda kalırız adamla.
Of Aslı, bir saat oldu. Adama bakıp duruyorsun. Git tanış işte. Bir selam falan ver. O da sana bakıyor. Yok yok ya, etrafı kız tut kaynıyor bunun. Ben gidersem işte bir tane daha geldi der. Hem öyle dans eden tipleri sevmem ben. Ağırbaşlı erkek severim. Ama çok yakışıklı ya. Ah, gülüşü de çok güzel. Ne yapsam ki? Ama yanında çok kız var ya. Kesin çapkın bir şeydir bu. Gitmeyeyim en iyisi.
Ulan ya, kız da arada bana bakıyor. Belki hayvan gibi baktığım için rahatsız olmuştur. Ya da o da mı benden hoşlandı? Ne yapsam ya, ne yapsam, kafayı yiyeceğim şimdi. Yok ya, ben gidip tanışacağım.
Hey Kerem, nereye gidiyorsun?
Kızlar, ben bir yürüyüşe çıkıyorum. Siz eğlenmenize bakın. Hadi Kerem, gidiyorsun. üç, iki, bir. Aa, kafam.
Ay Kerem ne oldu? <laughs> Ay Kerem Bey'in kafasına top geldi.
Yok yok, evren bana bir mesaj veriyor, gitme diyor.
Ay benim yanıma mı geliyordu? Kafasına top çarptı, yere yapıştı vallahi adam. Ay kıyamam ya. Ay yeter artık ya, ben de gidip onun yanından geçeyim bari. O sırada da yanından geçer selam veririm. Hem kafasına da top geldi. Bir şey var mı diye sorarım. Onunla ilgileniyormuş gibi yaparım. Ay Keremcim iyi misin ya? Bir şeyin yok değil mi?
<laughs> Yok yok kızlar, ne olacak ya? Bir top bana zarar mı verebilir sanki? Sorun yok.
Ay bak işte ya, ne kadar mutlu eğleniyor kızlarla. Beni fark etmez zaten. En iyisi ben hiç Kerem'in yanına gitmeyeyim. Ay yok yok yeter ya, ben denize gireyim en iyisi. Biraz kafam dağılır. Bıktım bu saçmalıktan. Bir Adamın yanına gidemiyorsun Aslı.
Aha işte denize girdi. Ben de girmeliyim. Bu sayede tanışabiliriz onunla. Kızlar ben denize gireceğim galiba ya. Hava çok sıcak oldu. Biraz yüzeyim.
Ay Kerem biz de gelelim mi?
Yok yok ya, siz gelmeyin. Siz burada güneşlenin, top oynayın, eğlenin, dans falan edin işte. Ben birazdan gelirim.
Ay tamam madem, madem öyle diyorsun sana iyi eğlenceler. Görüşürüz Kerem.
Hay Allah, ne ara bu kadar yüzdü bu kız ya. Ne kadar hızlı yüzüyormuş. Maşallah yani, fark açtı resmen bize. Gidip yakalayayım şunu.
Aa bacağım olamaz, ne olacak? Yardım edin.
Olamaz, kız boğuluyor. Dayanın hanımefendi, geliyorum. Olamaz olamaz.
Çabuk olun ne olursunuz.
Sakin olun, ben komiserim. Şimdi sizi kurtaracağım.
Ayağım kramp girdi, çok kötü kramp girdi, yardım edin.
Endişelenmeyin, ben şimdi sizi kurtaracağım. Koluma girin hemen, çıkartacağım sizi buradan. Hanımefendi iyi misiniz? Bir şeyler içmek ister misiniz? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
<laughs> Şey, su olur, su içerim. Ay çok kötüyüm, ölüyordum.
Tamamdır kızlar, hemen aslanıma bir su getirin.
Teşekkür ederim. Siz, siz beni kurtardınız. Eğer siz olmasaydınız bilmiyorum, belki de ölmüş olurdum.
<laughs> Sadece görevimi yapıyordum. Görevinin başında bir komiserim işte. Ben Kerem komiser.
<laughs> Ben de Aslı. Polis memuruyum ben de. Aslı.
Vay canına, siz de mi polissiniz?
Evet, karakolda çalışıyorum. Bugün izinliydim. Tatile geleyim dedim.
Vay be, inanılmaz. Ben de merkez karakolda komiserim.
Ay aslanım iyi mi acaba? Şey, komiserim ambulans çağıralım mı biz ya?
<laughs> Gerek yok gerek yok, ben varım. Ama siz gök doktora görünseniz iyi olur aslanım. Ne ne dersiniz?
Yok yok iyiyim. Sadece kramptan dolayı öyle oldu. Yani biraz dinlensem geçer.
<laughs> Anladım. Hay Allah ya. Şu işe bak. Biraz muhabbet etmek ister misiniz iyiyseniz?
Ay tabii tabii. Çok isterim. Ay şuraya bak kızım. Kerem komiser kızın hayatını kurtardı. Evet evet. İnanmıyorum, tam bir kahraman ve bir polismiş. Ah ah. Keşke benimle muhabbet etseydi. Bu kızla değil.
Vay be, hep sahile gelir misiniz siz de böyle? Ben sahili çok seviyorum. Buraya gelince her şeyi unutuyorum. Terapi gibi oluyor. Sizin de öyle galiba.
Evet, yalnız kalmayı, düşünmeyi çok severim. Kalabalıktan uzakta olmayı.
He, anladım. <laughs> Ben de aslında öyleyimdir ama yani şey böyle bilmiyorum, sahilde herkes çok enerjik oluyor. Ben de uyuyorum havaya, dans ediyorum onlarla.
Ay belli oluyor belli oluyor. Bayağı popülersiniz buralarda.
Yok canım, sadece eğleniyoruz işte arkadaşça.
Ee, tabii tabii. Çok arkadaşça.
Aa, siz beni yargılıyor musunuz yoksa memur hanım?
Ben mi? Aa, asla. Ben sadece gözlemliyorum. Ama onlar da size aşıktır muhtemelen.
Yok canım. <laughs> Yok öyle bir şey. Sadece arkadaşlarız. Aslı, yani aslında ben ben sana bir şey söylemek istiyorum ya.
Ay buyurun, ne oldu?
Ya ben o kızların hepsiyle arkadaşım ama sen sen biraz farklı duruyorsun işte. Yani ben seni ilk gördüğümde burada otururken sizin yanınıza gelmek istedim, tanışmak istedim ama...
Ama ne? Ne oldu?
Ama tek başınaydınız. Rahatsız etmek istemedim. Yani belki yalnız kalmak istiyorsunuzdur. Belki erkek arkadaşınız vardır diye düşündüm.
Ay yok yok ya, erkek arkadaşım yok. Ve ben de zaten sizi fark ettim. Yani benim de gelmek istiyordum.
Hı, gerçekten mi? Ciddi misin?
Evet, sizi dans ederken izledim. Çok enerjiktin ve mutlu görünüyordun. Yani ben de senin yanına gelmek istedim ama...
Ama ne oldu? Keşke gelseydin ya.
Ay ama etrafın kız doluydu. <laughs> Ya işte bir tane daha dersin diye düşündüm, o yüzden de gelmedim. Ay her yer kız yani etrafında Kerem.
<laughs> Aa ya demek ikimiz de ikimiz de korkaklık etmişiz ya. Şuna bak. Yani etrafımdaki kızların hiçbiri önemli değil. Ama sen sen gerçekten önemli olurdun Aslı. Yani sen onlardan ayrıydın benim için.
Ay şuna bak ya, gerçekten ikimiz de utanmışız. Ve aslında hiç gerek yokmuş utanmamıza.
Ee, şey peki Aslı, peki şimdi ne olacak?
Nasıl yani? Nasıl ne olacak? Anlamadım.
Yani ben seni çok beğendim Aslı. Gerçekten. Sadece güzel olduğun için değil, tarzın, halin, yani her şey.
Kerem ben yani... Ay ben de seni çok beğendim. İlk gördüğüm anda içimde bir şeyler oldu ama.
Ama ne? Ne oldu Aslı?
Ama böyle şeyler sadece filmlerde ve romanlarda olur diye düşündüm. Gerçek hayatta bir insana bakıp işte o diyebilir misin ki?
Bugün neredeyse boğuluyordun Aslı. Ben seni kurtardım. Belki de bu bir işaretti. Belki de kader bizi buluşturmak istedi.
Belki de öyle ama sen komisersin. Ben polis memuruyum. İşlerimiz zor, saatlerimiz garip.
E daha iyi işte, ikimiz de birbirimizi anlarız. Nöbetleri, stresi, tehlikeyi hepsini paylaşırız seninle Aslı. Bütün hayatımızı. Hayatımız bir olur ve çok mutlu oluruz.
Ay Kerem gelmiyor musun? Daha dans edeceğiz.
Hı, yok kızlar yok, sağ olun, siz devam edin. Bugünlük bana bu kadar yeter. <laughs>
Oo anladım anladım. Hayırlı olsun. Manita oldunuz demek. <laughs> Vay Kerem komisere bak sen. Sevgili yaptı. Ay sevgili olduğumuzu anladılar. Galiba hayranların üzülecek Keremciğim. Baksana şu işe.
Olsun. Zaten onlar sahte hayranlar. Yani asıl hayranım benim. Şimdi karşımda.
Ya şapşal deme öyle, utandırıyorsun beni.
O zaman akşam seni yemeğe çıkartmak istiyorum. Bunu kabul eder misin?
Hmm, bilmem. Önce seni biraz daha tanımalıyım belki de.
Daha ne tanıyacaksın ya? Komiserim işte, hayatını kurtardım. Aynı meslekteniz.
<laughs> Şaka yapıyorum ya, tabii ki kabul ediyorum.
Ay korkuttun beni Aslı ya. <laughs> Tamam o zaman akşam sekizde hazır ol.
İyi bir polis korkuyu yönetmesini bilmelidir komiser bey. Tamam, akşam sekizde hazırım.
<laughs> Haklısın Aslı. Vay canına ya. Galiba bu kız benim hayatımın aşkı olacak. Of of bittim ben. Çok fena aşık oldum vallahi. Yandım ben, yandım.